2. Başlasın evet arkadaşlar, şimdi Temple Run oynayacağız. Evet arkadaşlar, başladık. Başladık. İşte peşimize veriyor. Hain. Şuradan tırman. Şöyle. Atla buradan. Dön. Topla altınları, atla buradan. Dön. Altınları topla. Atla. Dön. Topla altınları. Atla. Dön. Atla, al, atla. Çok güzel. Dön. Atla, al altınları. Bunu arkadaşlar yandık. Bakalım sandığımızdan ne çıkacak. Temple Run da bu kadarmış. Görüşürüz arkadaşlar.